Lan şarjı bitti. Allah, elimdeki şeyin de şarjı bitti. Neyse şunu şöyle koyayım. Bunu baby'ye veririm, bunu şarj etsin. Ben hemen şu blokları koyayım. Şunu şöyle, şöyle, böyle, böyle. Aha vallahi alt tarafı bitirdim. Bunu da şöyle koyayım. Arttı da altı tane arttı.
Alperen abi. Alperen abi.
Efendim baby dur, duymuyorum seni, neredesin?
Abi bak bak diğer taraftayım Alperen abi.
Nerede bu çocuk ya? Heh gördüm, ne oldu?
Bak. Ya abi çimentocu gelmiş. Neredesin hadi ya.
Aa çimentolar gelmiş. Tamam tamam geliyorum, bir saniye, çok az işim var kanka. Arkadaşlar burayı tamir etmek için satın aldık. O yüzden çimento filan söyledik. Onları almaya gideceğim. Şu kızıl taşları da alayım. Bunları da alayım. Bunlar ekstra olarak çıktı bize. Hemen gidelim baby'nin yanına. Ama bir dakikaya indirim yaptırmam lazım. Baby şşş. Gel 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 buraya gel.
Efendim abi.
Gel gel gel.
Geldim geldim.
Baby bunun şarjı bitti, bunu al ya.
Abi bunu hallederiz de bak çimentocu geldi diyorum sana. Adam beş dakikadır bana dik dik bakıyor ya.
Tamam tamam. Bana bak. Ee, en son sen kaç paraya anlaşmıştın?
Yani abi şimdi toplu indirim dedi, devamlı müşterisiniz falan dedi. İşte on dört elmasa falan ama sen bağlarsın işi, ben güveniyorum sana.
on dört mü? on dört pahalı ya. Tamam inşallah ona getiririm. Bana bak.
Sen halledersin abi, ben güveniyorum sana.
Ben gidip şununla bir konuşayım bakayım indirim yapacak mı? Geliyorum, dur sen burada bekle.
Tamam tamam, ben de birazcık kütük ihtiyacımız vardı, onu halledeyim.
Tamam. Bununla konuşalım hemen. Selamünaleyküm kardeşim, kolay gelsin.
Aleykümselam be ya. Hoş geldin.
Ee, kardeşim kolay gelsin. Şey diyeceğim, bu getirdiğin çimentolar var ya, bunları en son fiyat bak, biz devamlı müşteriyiz. Bir de benim YouTube kanalım var. Sen de hatta bu videoya like at, şu an videodayım. Ee, lütfen bana bir indirim yap ya. Bak sürekli alıyoruz senden. En son kaç olur bunlar çimentolar?
Vallahi abi en son on elmas olur. Biz de çalışıyoruz be ya. Pandemi mandemi var.
He anladım kardeşim. Ee, tamam o zaman şöyle yapalım, ben sana on iki elmas verip anlaşalım, olur mu?
Abi vallahi kurtarmıyor be ya.
İyi lan tamam, bekle getiriyorum paranı. Bana bak, e, şey diyeceğim, şu diğer şeyleri de getirdin mi? Neydi onun ismi ya? Tuğlaları falan getirdin mi? Onlara ne kadar para vereceğim?
Abi onlar da on iki elmas. Toplamda yirmi altı elmas be ya.
Altı elmas mı? Bir dakika bekle burada, dur geliyorum kardeşim.
Tamam abi.
Baby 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 baby. Şş, gel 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 gel.
Efendim abi efendim.
Oğlum adam yirmi altı elmas istiyor lan, yirmi altı elmasımız var mı bizim?
Ne oldu ya gene? Abi yirmi altı elmas ne demek, ben bunu bayıltırım.
Ya tamam dur dur, adama bir şey yapma. Bana bak, paralar nerede? Ver bakayım, çimentonun parasını vereyim bari.
Abi aa paralar cepte kalmamış. Abi sandıkta unutuverdim de bir de sana zahmet bir şey istesem senden.
Ya baby ne?
Ya abi, abi ben fırında bizim yemekleri unuttum da valla karnım çok acıktı ya.
Allah'ım.
En son dün akşam yediğimle duruyorum.
Sen oruç değil misin la? Ana oruç değil.
Abi ya ben ilaç kullandım bugün de tutamadım.
Tamam geçmiş olsun.
Sana zahmet fırında bir yemeğim kaldı.
Tamam nerede? Para nerede?
O da sandıkta duruyor abi de. Bak o adam yirmi altı elmas falan der sonu var ya çok kötü yaparım abi.
Yemek nerede? Dur dur bekle, ben ona çimentonun parasını vereceğim. Onu bir türlü halledeceğiz. Ee, başka ne istiyorsun?
Ya fırında benim yemekler kaldı işte. Bir de onları getiriversen sana zahmet. O kadar.
Tamam bekle geliyorum. Tamam bekle burada geliyorum. Hatta sen çimentocunun yanında bekle, adam bir yere gitmesin. Kaçar maçar şimdi, geliyorum ben.
Tamam abi, bende o iş.
Hemen şöyle eve gidelim arkadaşlar.
Merhaba abi merhaba.
Bu arada arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Videoyu hala beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video tam tamına yirmi bin like bekliyor sizden. Umarım like atmayı unutmazsınız. Buranın inşaatı yakın zamanda bitecek. Çok paralar kazanacağız. Hemen şöyle içeri girelim.
Sandıkta para var dedi. Lan burada on yedi tane elmas var. Aha hammer da var burada. Bu ne ya? Bu ne bakayım bir? Iı, lan bu çok ağır. Allah Allah dur dur. Lan bunu baby ne için getirmiş olabilir ya? Neyse fırın nerede bizim? Elmasları aldım. Fırınlar burada. Ne pişiriyor bu? E hani bir şey pişirmiyor. Baby fırında bir şey yok. Bu ne lan? Baby eve gel eve baby. Hey eve gel.
Ne oldu abi? Dur geliyorum, sesin çok anlaşılmıyor, geldim.
Gel gel. Koş.
Ne oldu abi? Efendim?
Lan baby hani yemek vardı fırında? Kitap pişiriyorsun sen, kafan mı güzel?
Ya patates haşladım işte. Patates falan koydum. Yok abi.
Ne patatesi, kafan mı güzel?
Aa bir dakika.
Bu ne oğlum? Not yazıyor.
Abi patateslerim nerede? Dur sandıkta falandır o zaman.
Baby bir şey diyeceğim bir de. Bu sandıktaki hammer'ı niye getirdin? Çok ağır oğlum bu.
Yani bilmiyorum ki, lazım olur diye işte boş bulundum getirdim. Kötü mü ettim?
Aferin sana, aferin. Kötü ettin tabi, çok ağır o ya. Neyse dur şu kitabı okuyak. Ne yazıyor bunda? Notch yazıyor. Lan Notch bir dakika, Minecraft'ın kurucusu değil mi bu?
Ya o da patatese benziyor. Ben yesem ya o kitabı.
Aynen aynen, kitabı vereceğim şimdi sana. Dur dur bekle ya. Hem oruç tutmuyorum hem de kitap yiyeceğim. Bekle dur. Ne yazıyor bunda? Lan mesaj gelmiş bana. Allah baby baby kapının önünde bekle.
Ne mesajı ya?
Bilmiyorum bir şey yazıyor dur.
Tamam tamam dur dikkat et.
Merhaba Bay Doktor. Hemen buradaki koordinatlara gelmen gerekiyor. Aksi halde dünyanın ne? Dünyanın başına yıkılacak. Zaman akıyor. Elini çabuk tut. Baby baby.
Ne oldu abi, ne oldu?
Lan kitapta bir şey yazıyor. Okusana şunu bir.
Ne yazıyor abi?
Oku bir.
Bakayım. Merhaba Bay Doktor. Koordinatlara gelmen aksi... Ne? Ne?
Koordinat filan yazıyor. Sen şu kitabı tut.
Ne yapacağız abi?
Ben geliyorum. Şu adamı yollayayım bir dakika dur. Ya yine başımıza bir şey gelecek.
Tamam tamam.
Ulan baby. Sakar'ı yolladım inşaat için. Git dedim, sen yat dedim. Baby gelsin dedim. Allah'ım ya Rabbim, bu çocuk da yine şey çıktı. Kardeşim kolay gelsin. Ben tek şu çimentoları alayım. Toplam on dört elmas. Ee, diğer eşyaları daha sonra alayım, olur mu?
Tamam be ya, sıkıntı yapma be ya.
Tamam kardeşim, koyuyorum sandığa. Şöyle koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Lan üç elmasımız kaldı ya. Neyse hadi sen gidebilirsin, kendine iyi bak.
Tamam abi, görüşürüz be ya.
Görüşürüz görüşürüz. Hemen şu baby'nin yanına gideyim. Baby!
Efendim abi.
Gel gel içeri gel.
Abi sana bir şey söyleyeceğim ya. Benim hiç gidesim gelmedi.
Nerede kitap?
Sen gitsene be. Al al kitabım burada.
Ben mi gideyim?
Hadi abi yolun açık olsun.
Saçmalama, ben tek başıma gitmem. Hayır hayır ben tek başıma gitmem. Sen de geleceğim benimle beraber.
Ya of tamam ya.
otuz dört, yetmiş beş, eksi yetmiş dört. Neresi lan bura acaba?
Çok uzak değil, götüreyim mi ben seni?
Götürsene beni. Ben koordinatları tam bilmiyorum.
Tamam tamam. Tamam sen beni takip et gel.
Dur dur bekle, yanımızda silah almadık. Lan bir tek hammer var yanımda ya. Neyse hammer'la gidelim.
Abi bende de bu var. Şapalığa bir koydum mu yok ederim ben bunu. Sen rahat ol gel.
Vallahi vallahi baby bu sadece böyle ı, baskı yapıyor. Neyse hadi gidelim. Allah'ım inşallah başımıza bir şey gelmez.
Korkma korkma, bende o iş.
Dur beni bekle ya.
Abi gel gel de sen de ne yaşlı adammışsın ya. Yürüyoruz dur diyorsun, koşuyoruz dur diyorsun, anlamadım ki.
E, yoruldum, ne yapayım, orucum Allah Allah.
Aa abi dur dur dur, tamam tamam dur. Bak yol var abi. Bir dakika.
Ha geldik lan galiba.
Abi tapınak kapısı bura.
Lan burada ne böyle?
Oha. Abi ben filmlerde görmüştüm, bunlar bu bir tuzağa ok atacak bize. Gitmeyelim.
Ok mu atacak bize? Dur yaklaşmayak o zaman, dur.
Genelde hep öyle oluyor.
Allah. Ne yapacağız ki?
Filmlerde hep öyleydi yani.
Ya da abi ne bu?
Ya baby saçmalama ya.
Ya tamam tamam.
Ben tribe düşürdün ya.
Tamam gel gel hadi. Bakayım. İşleri boş.
Lan burada bir yazı var.
Hmm.
Dur dur dur. Ne yazıyor? Kapıyı açmak için değerli bir eşyanı suya at. Su mu? Su nerede?
Abi benim en değerli eşyam bu. Burada burada su bak. Zıplıyorum. Bence bunu atayım abi.
Dur dur bir dakika dur. Baby bana söylüyor, bana söylüyor. Sen atarsan olmaz büyük bir ihtimal.
İyi tamam sen at o zaman. Sen kendi çekicini at, ben bizi korurum.
Değerli bir eşyam. Değerli bir eşyam. Dur dur, değerli bir eşyam ne var ki? <gasps> Elmaslarım var. Elmaslarımı istiyor baby. Vermem elmaslarımı.
Abi başka yolumuz var mı? Buraya kadar geldik. Bence bizi izliyorlar bir yerlerden.
Tamam atıyorum, dur o zaman bekle. Of ya.
At abi, acele et hadi.
Tamam dur atıyorum. Bir tane atıyorum ha, başka atmam. Hepsini mi atmam gerekiyor?
Tamam. Bir tane at, kapı açılırsa devam. Yoksa
Tamam atıyorum. Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Atıyorum, hazır mısın?
hazırım hazırım maalesef ki. Yolla.
Attım.
Gitti.
Ne oldu? Ses geldi.
Kapı. Kapının sesi.
Ha, açıldı, açıldı.
<gasps> Abi.
Vallahi açıldı.
Alperen abi. Abi dikkat et. Sessiz ol, sessiz ol. Buralarda bu bir tuzak kesin vardır abi, dikkat et.
Tamam tamam dur bekle. Dur elime silah alayım.
Basıyorum, hazır mısın?
Eline silah al. Hayır hayır dur bir şey.
Abi.
Aha burada bir şey var baby.
Abi burada bir şey söyleyeceğim. Ya patlarsak Alperen abi?
Ha, patlarsak da yapacak bir şey yok. Dur bir dakika.
Abi son düşünen kahraman olamazmış.
Arkadaşlar. Hayır. Ha bastı.
Bastım.
Lan ne oluyor?
Oha!
Lan bunlar ne böyle?
Abi neredeyiz biz?
Oha zengin oldum. Oha zengin oldum.
Oo.
Hey siz!
Lan ses nereden geldi?
Sana mı dedi abi? Bana mı diyor?
Baby nereden geldi ses?
Kim? Abi duvarla konuşuyoruz galiba.
Ah ah baby baby karşına bak. Lan bu ne?
Ne? Ne?
Allah bu ne böyle? Lan bu
Abi ben bakamam. Ben bakamam. Korkuyorum öyle şeylerden.
Lan bu mu konuşuyor yoksa? Ee, sen mi konuştun? Ee, da.
Evet ben konuştum.
<laughs> Abi bizim ne işimiz var burada ya?
Oha. Dur baby dur bir dakika. Ee, bir şey diyeceğim. Evde bir tane not bulduk. Onu sen mi gönderdin bana?
Evet ben gönderdim.
Allah ne yapacağız baby?
Abi ya of. Ne yapalım abi bilmiyorum.
Dur bir dakika. Aha elmas var. Bir dakika bir dakika, bu elmaslar ne işe yarıyor? Sakın açma. Altın külçesi, koordinatlar, hazine anahtarı. Bunlar ne işimize yarayacak lan bizim? Ee, Dağ Bey, yani Noç Bey, bunlar benim ne işime yarayacak? Niye bana bunları verdin?
Bunları benim büyük kardeşime götüreceksin.
Ne? Büyük kardeş mi?
Abi büyük kardeş ne? Daha amca ne olur bırak bizi ya. Vallahi biz iki tane inşaatçıyız.
Senin büyük kardeşin de mi var?
Ne olur bırak amca bizi.
Bay Doktor, yanındaki çok konuşuyor.
Tamam tamam sustum tamam.
Baby tamam dur. Tamam abi bir şey diyeceğim. Noç abi. Bilmiyorum ismini. Dağ abi. Tamam baby sus konuşma, dur dur. Sen bekle.
Tamam abi tamam tamam.
Ee, nereye götüreceğim bunları ben?
Elinde koordinatlar var.
Koordinatlar mı var? Ee, yalnız şey buraya getirdi beni koordinatlar.
Hayır diğeri.
Yerime. Bakayım. doksan dört iki yüz iki altı yüz otuz. Baby şuna baksana bir. Baby sen bunu biliyor musun?
Bakayım abi.
Nerede bu? Biliyor musun yerini?
Bakayım. Ee, biraz uzak ama koşarak gidebiliriz.
Tamam dur bir dakika söyleyeyim. Ee, Dağ Bey bir şey diyeceğim. Bu biraz bize uzak da benim vallahi seninle bir işim yok. Ben hiçbir şey yapmadım. Benim dünyamı yıkma ne olursun ya.
Hayır, kardeşime götüreceksin. Hazine anahtarını ve sakın açma yazan kitabı.
Sakın açma yazan kitabımı götüreceğim. Tamam açmıyorum. Baby açak mı la bu kitabı?
Abi ileride dışarıda bir yerde açarız. Koordinata gidiyorum deyip çıkalım, ormanda açalım onu.
Eğer açarsanız ikiniz de ölürsünüz.
Baby.
Abi.
Tamam açmıyoruz abi tamam. Ee, peki bir şey diyeceğim. Niye böyle bir şey yapıyoruz biz ya?
Benim kardeşim çok egolu. Ona hediye göndereceğim. Belki beni affeder.
Beni affeder mi? Ne yapmış olabilir la bu baby?
Abi bence çok da sorgulamasak mı be? Ben biraz ürktüm de.
Bence de bence de. Bence de tamam. Tamam e, daha amca biz gidiyoruz o zaman. Hadi kendine iyi bak.
Çabuk olun. Hadi kapıları açıyorum.
Kapıları açıyor mu? Lan kapıları kapatmış.
Kapılar mı açılıyor?
Allah Allah. Tamam tamam e, tamam.
Ne kapısı açıyor olabilir?
Kapıyı açar mısın? Tamam hadi biz çıkalım buradan artık yeter.
Tamam açıyorum.
Tamam abi tamam hadi aç artık gidelim ne olursun ya.
Alperen abi arkaya bak, arkaya bak. Abi bu adam dediklerinin eri.
Hah, açılmış. Baby kaç.
Abi koş koş.
Kaç lan kaç. Kaç kaç kaç.
Bekleme hiç.
Allah bir daha buraya gelirsem var ya adam değilim oğlum. Oğlum bu ne lan böyle?
Abi bunlar çok tehlikeli tiplermiş bunlar Alperen abi.
Konuşan dağ mı olur baby ya? Bana bak gel gel.
Evet evet.
Nasıl gideceğiz oraya, gideceğiz mi oraya?
Abi bence şu sakın açmayan kitabı açalım be. Ne dersin?
Baby açmayalım bak ölürsünüz dedi. Ölürsek bir daha gelemeyiz. İşimizi de kaybederiz. Para mara yok zaten, pandemideyiz baby.
Abi o zaman o zaman biraz uzaklaştıktan sonra bir daha düşün bence bunu. Bence açmalıyız.
Allah. Arkadaşlar sizce açmalı mıyız açmamalı mıyız? Yorumlara şu anda yazın. Açayım açmayayım mı arkadaşlar? Lütfen yazın yorumlara. Ama bence oraya kadar açmayayım. Hadi gidelim baby, beni oraya götür çabuk ol.
Abi ben şu an evet evet gel gel. Koordinat bu tarafta abi.
Tamam. Dur bir dakika. Ne demişti? Kitabı götür demişti. Sakın açma. Hazine anahtarını götür demişti. Baby şu anahtarla bunu götüreceğiz tamam mı? Hatta al biri sende kalsın.
Tamam tamam.
Al bunu.
Abi bence ikisi sende kalsın. Ben çok unutkan bir tipim.
Gerçi doğru.
Bir yerlere bırakır kalırım.
Bay Doktor demişti. Tamam hadi yürü beni oraya götür yürü. Hadi gidelim.
Gel gel. Abi buradaki izlere göre yakınlarda bir yerdeyiz. Gel gel. Az kalmıştır eminim.
Baby nerede? Sabahtan beri dolaştırıyorsun beni bak orucum ben ya.
Abi benim de ayaklarım aldı. Stopla da ne yapayım? Keyiften mi yürüyorum be abi?
Bana bak. Şş, otuz üç tane elmasımız oldu. otuz iki tane de altınımız oldu.
Abi bir şey söyleyeceğim be. Buraya kadar geldik. Açsak mı şu kitabı?
Ya saçmalama baby ya. Başımıza bir şey gelecek yürü ya.
Ya of tamam ya. <gasps> Abi kapıyı buldum gene. Abi gene kapı.
Aha vallahi bulduk. Lan baby burası aynı.
Abi aynı yere mi geldik yoksa biz?
Bir dakika bir dakika burada diamond var.
Aa hayır, elmas var burada.
Aha. Bir dakika yazı var burada. Dur okuyorum bir dakika bekle.
Oha.
Ne yazıyor burada?
Tamam tamam.
Kapıyı açmak için bir değersiz... Ne? Kapıyı açmak için değersiz bir eşyanı... Değersiz mi? Lan değerli diye...
Değersiz mi?
Ana değersiz yazıyor. Baby atla lan atla. <laughs>
Abi espriler yapma gözünü seveyim. Şakanın sırası mı ya?
Tamam ya. Ya ne yapayım hiç gülemiyoruz da. Bugün gülmeyi unuttum arkadaşlar. Neyse değersiz eşya diyor. Değersiz neyim var benim?
Al bende toprak var, at bunları.
Değersiz.
Her yer toprak zaten.
Hayır benim atmam lazım. Sen bana verirsen olmaz büyük bir ihtimal.
Tamam sen at işte.
Değersiz diyor. Bende değersiz ne var şu an? Ha taş kazma var. Atayım mı bunu?
At at yolla.
Tamam atıyorum. İnşallah açılır. Hadi atıyorum. Attım. Hop.
Hadi bakalım.
Hani bir şey olmadı.
Aha, aa açıldı. Alper abi gene açıldı.
Ha, açıldı. Ha dur bir dakika dur bir dakika.
Oo.
Baby baby dur açma orayı. Bak geçende de geçende de girdik tamam mı?
Tamam.
Adam direkt bize bağırmaya başladı. Bu sefer bağırırsa vallahi kafasını gözünü kırarım onun ha.
Abi ne yapalım biliyor musun? Yukarıdan gene elmas falan yağacak bak. Elmasları alalım sonra kaçalım.
Elmasları alıp kaçalım. Aa doğru diyorsun la.
Aha. Tamam hadi içeri girelim.
Tamam hadi üç, iki, bir. Gir hadi gir.
Ee ne oldu? Ha açıldı.
Hadi gir. Al hemen al.
<gasps> Yağdır elmasları yağdır.
Hani elmaslar? Hani? Lan.
Aa elmas yağmıyor. Abi
Baby. Baby bu ne lan?
adamın ağzındaki sular akıyor.
Siz de kimsiniz?
Abi bize mi diyor?
Bizim ikimiz. Bize diyor bize. Dur bir dakika ben konuşurum baby. Ee, biz kardeşinin askerleriyiz. Biz o yolladı buraya. Vallahi billahi.
Kardeşim mi? Benim kardeşim yok.
Kardeşin yok mu? Nasıl yok ya?
Nasıl kardeş yok ya?
Senin aynın böyle ama senin topraktan olanın böyle. Vallahi o yolladı. Hatta abi bak şu hazine anahtarıyla e, kitap yolladı. Sakın açma yazıyor. Bunu bunu sana vermem gerekiyor galiba. Değil mi baby? Evet desene lan.
Evet evet evet. Size vermesi gerekiyor.
Tamam. O elindekileri aşağı at bakalım evlat.
Abi bence atmayalım.
Aşağı mı atayım?
Bence atmayalım. Bence dalga geçiyor bize.
Baby atmazsak öldürürse bizi.
Abi
Siz ne konuşuyorsunuz kendi aranızda?
tamam tamam at abi at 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 şakası yok bunun, at at at.
Baby atıyorum, baby atıyorum, baby atıyorum. Tamam atıyorum abi, bağırma. Atıyorum. Şöyle bir. Şunu attım, şurada iki. Tamam abi al attım, oldu mu?
Anam gitti güzelim şeyler.
Tamam. Buraya gelmenin bedeli var.
Ne bedeli ya?
Bedel mi? Ne diyor lan bu?
Ne diyor abi bu? Abi bence dalga geçiyor.
Ne bedeli?
Bizim eşyalar gitti ya. Of ya.
Dur lan dur, elmaslar bizde. Ne bedeli ya, biz bir şey yapmadık ki. Senin kardeşin eşya gönderdi, ben de onu sana getirdim. Vallahi bir şey yapmadık. Hem hatta bana hediye vermen gerekiyor. Değil mi baby? Evet desene lan.
Evet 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 hediye verin. O kadar geldik buraya kadar. Ayaklarımızın altı su topladı.
Bedelini ödeyeceksiniz. İçinizden beşe kadar sayın.
İçimizden beşe kadar sayalım mı?
Abi herhalde sayalım ya. Son bir isteği var herhalde abinin, anlamadım ki ben. Dalga geçiyor adam bize.
Beşe kadar mı? Lan beşe kadar niye sayacağız ki?
Abi sayıyorum ben, hazır mısın?
Dur bir dakika dur. Ee, peki niye beşe kadar sayacağız?
Siz sayın.
Lan gülüşe bak şunun.
Abi bu dalga geçiyor bizde ya. Valla. Of.
Say bakayım.
bir iki üç dört beş.
üç dört. Anne oldu lan, bir şey olmadı.
Abi dalga geçiyormuş bize ya.
<laughs> Ne oldu?
Abi.
Aaaa!